Merhaba arkadaşlar. Daha önceki iki partta bitirmiş olduğum iki artı bir ses sistemi çalışıyor durumda şu an. Hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir yanık veya eskisi gibi ısınma tamamen bitmiş durumda şu an. Bir de siz sunayım. Belki bası duyuyorsunuzdur. Ya da şöyle yapayım. Umarım size yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. İyi günler dilerim.